Merhaba değerli izleyenler. Bugün size mantiriş yani e, kaktüsün meyvesi nasıl toplanır onu göstermek istiyorum. Kaktüsün meyvesini elimize eldiven giyerekten ya da bir kağıt alaraktan toplayabiliriz. Eldivenimizin inşaat eldiveni gibi kalın olması gerekiyor. Bu ince doktorların kullandığı eldivenle olmaz. Ya da şu e, benim elimdeki gibi şu şekilde bir kartonla tutup şöyle hafif burkuyorsunuz, topluyorsunuz. Toplayacağımız mantrişler şöyle sarı olabilir ya da böyle kızarmış olabilir. Bu bir, biraz sizin damak tadınızla alakalı bir şey. Bazıları soruyor işte hangisi daha güzel olur diye. O sizin damak tadınıza kalmış. Bazıları bu şekilde çok kırmızı sever. Bazıları böyle sever. Şöyle tutuyoruz. Kartonla ya da eldivenle şöyle hafif burkuyoruz ve koparıyoruz. Meyvemize şu saplarına zarar vermeden, şuralarına, şuralarına zarar vermeden topluyoruz. Bunun bir de toplama vakti var. Sabahın çok erken saatlerinde toplamamız gerekiyor. Güneş çıkmadan. Güneş çıktığı zaman çiğ kuruyacağı için dikenler üzerimize uçuşabilir. Bunun için sabahın çok erken güneş çıkmadan toplamamız gerekiyor. Meltemli havalarda hiç toplamamamız lazım. Çünkü dikenler üzerimize uçabilir. Şu şekilde bu renkte bu renkte de yenilebilir. Fark etmez. Toplama vakti çok önemli. Sabahın ilk ışıklarında, güneş, daha doğrusu ışıklar çıkmadan, gün ağarmadan, güneş çıkmadan, yani çiğ kurumadan toplamamız gerekiyor ki dikenler bize daha az gelsin. Zaten diken olur ama en azından daha az diken bize batar. Şu şekilde bu renkte de, bu kıvamda da yenilebilir. Bu kişi tamamen kişilerin damak tadında kalmış. Toplama vakti çok önemli. Söylediğim gibi güneş çıkmadan, bakın henüz güneş ışıkları gözükmüyor. Toplama vakti çok önemli. Bakın güneş ışığını görmüyorsunuz.
Yani saat dokuz gibi toplamamak lazım. Dikenler bize batar, daha çok batar. Böyle de batacak ama daha az. Bazıları diyor ki işte ne yerim, ne toplarım, ne yanına varırım. Ben topluyorum. Güzel bir meyve. Şu şekilde de yenilebilir. Yani bu sizin tamamıyla damak tadınıza kalmış bir şey. Çok güzel bir meyve. Şurada da var bir tane kırmızı. Şöyle tutuyorum. Şöyle. Gazeteyi birkaç kat yapıp da topla. Hafif kıvırıyorum. Gazeteyi birkaç kat katlayıp o şekilde de toplayabilirsiniz. Tek kat ince olur. Şu şekilde bakın. Böyle. Şu şekilde hafif kıvırıyorum. Şöyle. Şu uçları açılmaması lazım. Açılmazsa daha iyi olur. Çürümeyi daha geç yapar. Hemen soymayacaksak. Bu şekilde. Güzel bir meyve, tatlı bir meyve. Yerken çekirdeklerini kırmıyoruz. Üzümde nasıl kırmıyorsak, yutuyorsak ya da narda çiğnemiyorsak. Çekirdeklerini çiğnemeye kalkışırsak güzel bir durum olmaz. Şu şekilde. Dediğim gibi toplama vakti çok önemli. Şu şekilde meyvelerimiz. Bazıları kızarmış. Bu yıl mantriş yılı oldu iki bin yirmi. Sıcaklar bunlara yaradı. Şu şekilde. Maşallah. Daha bir ay yetecek kadar mantriş var. Eylül'e girdik. Hala bol miktarda mantriş var. Şu şekilde tutuyorum ve çeviriyorum ve böyle. Şu kısımlarda dikenler var. Şu nokta nokta siyah yerlerde dikenler var. Şurada da, şu uçlarda da dikenler var. Şu nokta yerlerin, şu noktalı yerlerin dikenli yerler olduğu Olduğunu gösteriyor. Bakın burada çiçek açmış, pembe, sarı gibi. Çiçeği de çok güzel. Şurası meyve olacak. Şu şurası meyve olacak. Şurası da çiçeği. Söylediğim gibi şu kısımlar dikenleri, şuralarda dikenleri. Ona dikkat ediyoruz. Elimize batar. Bu yıl kurbandan on gün gibi bir on gün gibi sonra yağmur yağdı. O yağmurlar bayağı dikenlerini döktü. O da iyi oldu toplarken. Bayağı dikenler bu yıl az. Şunlar da dikenleri. Şu, şu beyazlar da dikenleri. Şunlar. Dediğim gibi çok güzel bir meyve, tatlı bir meyve. Alanya'ya gelenlerin tatmasını tavsiye ederim. Pazarlarda bol bol satılıyor. Meyvemiz böyle. Toplama vakti çok önemli. Söylediğim gibi toplama şekli de öyle. Çıplak elle kesinlikle dokunmuyoruz. Bir kağıt ya da eldiven yardımıyla topluyoruz. Şöyle asılmıyoruz. Böyle şöyle bakın. Böyle asılmıyoruz. Bakın dalımız sallanıyor ama kopmuyor. Sallanıyor ama kopmuyor. Şöyle kıvırdık mı hemen kopuyor. Bakın şöyle asılıyorum ama gelmiyor. Yani kocaman kaktüs sallanıyor. Ama şöyle çevirdiğim an kopuyor. Şöyle uç kısmı. Bakın gösteriyorum. Güneş ışıkları gözükmüyor. Daha da erken toplayabilirsiniz. Çiğ kurumadan toplarsak bizim için iyi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açık unutmayı unutmayınız. Teşekkürler.